Hakkari'nin ulaşım konusundaki sorunlarını maalesef malumunuz bunu zaman zaman sık sık gündeme getiriyoruz, ilgililere iletmeye çalışıyoruz. Ama maalesef bugüne kadar Hakkari'nin ulaşım konusundaki e, çözüm odaklı herhangi bir adımın atılmadığını da maalesef ki görüyoruz. Türkiye'nin her yerinde tüneller, viyadükler, otoyollar yapılırken Hakkari'ye söz konusu Hakkari olunca maalesef e, yetkililer, hükümet buna e, sağır ve dilsiz kalıyorlar. Bugün de Yeni Köprü Tüneli'nde e, Yeni Köprü Tüneli'ndeyiz ve buradaki daha bir e, üç gün önce burada bir canımızı kaybetmiştik. on iki yaşında bir yavrumuzu maalesef dağdan kopan bir kaya parçasının seyahat halindeki araca denk gelmesiyle hayattan koparıldı. Ee, yine bu yollarda nice canlarımızı yitirdik. Trafik kazalarında yolların dar olması, virajlı olması ve sık sık heyelanların gelmesiyle nice canlarımızı yitirdik. E, yaralanmalar oldu, yine maddi hasarlı kazalar oldu. Ama bugüne kadar maalesef dediğim gibi her seferinde e, yetkililere çağrıda bulunmamıza rağmen bugüne kadar Hakkari ulaşımında herhangi bir ilerleme olmadığını görebiliyoruz. Sadece bu mevkide değil, Hakkari'nin ilçelerine bağlayan tüm yollarında bu sıkıntıların olduğunu görebiliyoruz. Keza buradan sonrası işte e, Yüksekova Şemdinli yolu, yine Şemdinli Derecik yolu, yine Hakkari Çukurca yolu. E, maalesef insanlarımız artık bu yollara ölüm yolu adını vermiş durumda ve bu yolun artık ölüm yolu olmaktan çıkmasını e, istiyoruz ve bu yönde yetkililere çağrılarımızı her defasında olduğu gibi yine tekrardan yineliyoruz.
Ee, Hakkari, e, Yüksekova, Van karayolları maalesef ki yıllardır bu bölgenin e, en büyük sorunlarından bir tanesi. Artık bu yollar için ölüm yolları, ölüm virajları e, demek tam yerinde olur. Burada e, aslında insanların en temel hakkı olan ulaşım haklarının e, güvenilir bir şekilde yapılmaması da e, bir ihlaldir ve bu ihlal e, uzun süreden beridir var. Bizler bugün Emek ve Demokrasi Platformu bileşenleri olarak e, yine bu ölüm virajlarının, ölüm yollarının bir an önce çözüme kavuşması için bir araya geldik ve burada hem dikkat çekmek için hem de yetkilileri de e, kendi görevlerini yerine getirmeleri için bir araya geldik. E, bu anlamda bu ölüm yollarının, e, bu ölüm virajlarının, bu insanların kaderinin olmadığını bir kez daha dile getiriyoruz. Ve Hakkari bölgesinin, Hakkari halkının yalnız olmadığını da dile getiriyoruz. Bizler platform olarak da e, elimizden ne geliyorsa yapmaya da hazırız.
Maalesef burada heyelanların e, büyük derecede, kaya parçaların büyük e, derecede düştüğünü görüyoruz. Biz bu vesileyle e, sürekli çağrılarımızı yeniliyoruz ki tek amacımız, tek derdimiz e, halkımızın, vatandaşımızın canından daha değerli bir şeyin olmadığını, biz bunu, e, bu çağrıları e, ona yönelik yapıyoruz. E, Burada en son işte bir tane on iki yaşındaki çocuğumuzu maalesef ki kaybettik. Biz burada ailesine de buradan acı, acılı aile, aileye rahmet dileyerek burada daha çok canlarımızı yitirmemek için biz burada bu tünelin bir an önce açılmasıyla yönelik burada başka tünellerin yapılması yönünde çağrılarımızın olması gerekirken halen açılmayan bir tünelden bahsediyoruz. Açıkçası bu da bizi üzüyor.